Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 1930'lu 40'lı yıllarda Kur'an'a yapılan çok şiddetli suikastların ve vahye müstenit olan Kur'an'ın gökten indiği iddia edilen diye ifadeler kullanılarak vahiy mahsulü olduğunun inkar edildiği bir dönemde Kur'an'da çok yerlerde bazen Rabbimizin tekrar ettiği ayetler var. Mülhit dediğimiz din düşmanları onları da diline dolamışlar ve Rahman suresinde geçen 31 defa Febi eyyi âlâi rabbikümâ tükezziban, yani her nimetten sonra Cenab-ı Hak Rabbinizin nimetlerinden hangi birini yalanlayabilirsiniz diye bunu tekrarlıyor. Ya da Sure-i Mürselat'ta 10 defa Veylün yevme izin lil mükezzibin, yazıklar olsun o gün yalanlayanlara, yani dünya hayatındayken ayetlerimizi yalanlayanlara, Allah'ın ve ahiretin varlığını inkar edenlere diye 10 defa Cenab-ı Hak bunu tekrar ediyor. Bazı peygamber kıssaları da bazı surelerde çeşitli vecihlerden tekrarı var. Bunların hikmetini ve belagatın ta kendisi olduğunu, Kur'an'ın da mucize olduğunun bir ifadesi olduğunu izah eden Bediüzzaman'ın bu derslerini okuyarak gelirken, vaktimiz yetmeyince bir yerde bıraktık ve bugün kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Bugünkü dersimizde de önemli bir sual var. O suale Bediüzzaman'ın verdiği bir cevap var. Onu okuyoruz. Bir sual. Bazen ehemmiyetli bir hakikat sathi nazarlara görünmediğinden ve bazı makamlarda cüz'i ve adi, basit bir hadiseden yüksek bir fezleke-i tevhidi, yani Cenab-ı Hakk'ın birliğini hülasa etmesini veya külli bir düsturu beyan etmekle münasebet bilinmediğinden bir kusur tevehhüm edilir. Yani Kur'an'a bir kusur, bir noksanlık gibi algılanıyor. Mesela Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşini bir hile ile alması için de ve fevga kulli zî ilmin alim diye, yani her bilenin üzerinde daha iyi bilen vardır anlamına gelen bu ayetle gayet yüksek bir düsturun zikri belagatçı münasebeti görünmüyor. Bunun sırrı ve hikmeti nedir diye çok önemli bir soru sorulmuş.
El cevap, her biri birer küçük Kur'an olan ekser uzun sure ve mutavassıtlarda, yani uzun sureler var, orta uzunlukta sureler var ve çok sayfa ve makamlarda yalnız 2-3 maksat değil, belki Kur'an mahiyeti hem bir kitabı zikir ve iman ve fikir, yani zikir, fikir, iman kitabı Kur'an, hem bir kitabı şeriat ve hikmet ve irşat gibi, yani Kur'an tek kitap olduğu halde aynı anda irşat, hikmet ve şeriat kanun kitabı gibi çok kitapları ve ayrı ayrı dersleri tazammun ederek, içinde barındırarak Rububiyet-i ilahiyenin, Rabbül Alemin olarak Cenab-ı Hakk'ın Rablığının her şeye ihatasını ve haşmetli tecelliyatını ifade etmek cihetiyle kainat kitabı kebirinin bir nevi kıraati olan Kur'an, elbette her makamda, hatta bazen bir sayfada çok maksatları takiben marifetullah'tan, yani Allah'ı bilmek ilminden ve tevhidin mertebelerinden ve iman hakikatlerinden ders verdiği haysiyetiyle öbür makamda, mesela zahirce zayıf bir münasebetle başka bir ders açar ve o zayıf münasebete çok kuvvetli münasebetler iltihak ederler. O makama gayet mutabık olur, mertebe-i belagatı yükseklenir. Daha evvel de ifade ettiğimiz gibi belagat, halin icabına uygun en yüksek söz söylemek sanatı. İşte Kur'an iç içe kitaplardan meydana gelen tek bir kitap olduğu için aynı ders içinde aynı makamda başka dersler de çıkarır. Böylece Kur'an'daki belagatın yükseklenmesi sağlanmış olur. Allah kelam olunca işte böyle oluyor. İnsan sözü gibi değil ki. Yani Kur'an için bir noksaniyet değil, bir mucize keyfiyeti olduğunun belgesi olmuş oluyor itiraz edilen bu nokta. İkinci bir sual, Kur'an'da sarihan, açıkça veya zımnen ve işareten ahiret ve tevhidi ve beşerin mükafat ve mücazatını, yani cennetle ehli imanın müjdelenmesini ve zalimlerin, aşırı günahkar müminlerin de ahirette ceza çekeceklerini binler defa ispat edip nazara vermenin ve her surede, her sayfada, her makamda ders vermenin hikmeti nedir diye önemli bir soru sorulmuş. Mükafatınız var, kazanmaya çalışın. Azabınız var, ondan sakının. Sürekli bunu Kur'an'ın muhtelif surelerinde, bazen sayfalarında ve cümlelerinde bile Cenab-ı Hak tekrar etmesinin hikmeti nedir? Hikmetini sormuşlar. El cevap, Daire-i imkanda ve kainatın sergüzeştine ait inkılaplarda, kainatın yaratılışından bugüne ve kıyamete kadar başından geçen bütün değişimlerde ve emanet-i kübrayı, en büyük emaneti ve hilafeti arziyi omzuna alan nevi beşerin şekavet ve saadet-i ebediye medar olan vazifesine dair en ehemmiyetli, en büyük, en dehşetli meselelerinde en azametlerini ders vermek ve hadsiz şüpheleri izale etmek ve gayet şiddetli inkarları ve inatları kırmak cihetinde elbette o dehşetli inkılapları tasdik ettirmek ve o inkılapların azametinde büyük ve beşere, insanlığa en elzem, lüzumlu ve en zaruri meseleleri teslim ettirmek için Kur'an binler defa değil, belki milyonlar defa onlara baktırsa yine israf değil ki milyonlar kere tekrar ile o bahisler Kur'an'da okunur, usanç vermez, ihtiyaç kesilmez. İnsanların en çok unuttuğu şey ahiret alemine göçme meselesidir. Dalar dünyaya, aklına gelmez bile ahiret. Dünyası için namazını terk eder. Dünyası için diğer ibadetlerini terk eder. Var yoksa dünya. Kardeşim bugün varız, yarın yokuz. Cenab-ı Hak orada bizi bekleyen iki büyük akibetten bahsediyor. Birisi saadet, diğeri felaket. Bir defa bu dünyaya geldik, ya bu saadeti kazanacağız ya da kaybedeceğiz. Bu kadar önemli bir imtihan döneminde insanlar gaflete düşmesin, her an Allah'ı ve ahireti hatırlasın ve hazırlık yapsın diye Kur'an-ı Azimüşşan'da sürekli Rabbimizin bize bu ihtarları yapması binler defa değil milyonlar kere tekrarlansa gene ihtiyaç var diyor cevabı. Mesela Estağfirullah. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtihel enhâr. Zâlikel fevzül kebîr. Sadakallahu azim. Büruç suresinin 11. ayeti bu okuduğum metin, Rabbimizin kelamı. İman eden ve güzel işler yapanlar için ise altından ırmaklar akan cennetler vardır. Bu ise pek büyük bir kurtuluştur diye Cenab-ı Hak müminler için, hayırlı güzel amel yapanlar için istikbalde, ahiret yurdunda, cennette böyle saadetler, güzellikler verileceğini müjdeliyor. Teşvik ediyor, burayı kazanın.
Unutmayın ahiretinizi, cennet tarafını kazanın. Ebedi felakete ve cehenneme yuvarlanmaktan kendinizi muhafaza edin. Ne kadar Rabbimiz hatırlatsa bize bunu yine az böyle büyük bir netice için. Bu ayetin gösterdiği müjde-i saadet ebediye hakikati, ebedi saadet, cennet ve cennet içinde ebedi saadet. Bu hakikat bir çare beşere, insanlığa her dakika kendini gösteren hakikat-ı mevtin, ölüm gerçeğinin hem insanı, hem dünyasını, hem bütün ahbabını, sevdiklerini idam-ı ebedisinden kurtarıp ebedi bir saltanatı kazandırır dediğinden, yani sadece bir mümin için değil, bütün müminler için, bütün sevdiklerimiz, dostlarımız için de öyle bir ebedi saadet ve cennet hepinizi bekliyor müjdesiniz haber verdiğinden milyarlar defa tekrar edilse ve kainat kadar ehemmiyet verilse yine israf olmaz, kıymetten düşmez. İşte bu çeşit hadsiz kıymettar meseleleri ders veren ve kainatı bir hane gibi değiştiren ve şeklini bozan dehşetli inkılapları tesis etmekte iknaa ve inandırmaya ve ispata çalışan Kur'an-ı Mucizül Beyan elbette sarihan, açık olarak veya zımnen, örtülü ve işareten binler defa o meselelere nazarı dikkati celbetmek değil israf, belki ekmek, ilaç, hava ve ziya, ışık gibi birer hacet-i zaruriye hükmünde ihsanını tazelendirir. Her hatırlattığında insanın cennet alemini kazanmak için şevkini uyandırır. İsraf değildir Kur'an'da bu müjdelerin tekrarı. Hem mesela وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَهُمْ نَارُ جَهَنَّمْ اِنَّ الظَّالِم۪ينَ لَهُمْ عَذَابٌ اَل۪يمٌ. Bakın burada da tehdit ayetleri var. Fatır suresinin 36. ayet-i kerimesinin fermanı şöyle: İnkar edenler içinse cehennem ateşi vardır. İkincisi, zalimlerin hakkı şüphesiz ki pek acı bir azaptır. Bu da İbrahim suresi 22. ayet meali. Bu gibi tehdit ayetlerini Kur'an gayet şiddet ve hiddetle ve gayet kuvvet ve tekrarla zikretmesinin hikmeti ise, yani cenneti müjdelerken çok tekrar var ama cehennemin tehditlerinde de çok tekrarlar var. Bunun hikmeti ise Risale-i Nur'da katı ispat edildiği gibi beşerin küfrü, yani insanların Allah'ı, ahireti ve diğer iman esaslarını inkar etmesi, Beşerin küfrü kainatın ve ekser mahlukatın hukuklarına öyle bir tecavüzdür ki semavatı ve arzı kızdırıyor ve anasır unsurları hiddete getirip tufanlarla o zalimleri tokatlıyor. Mesela Nuh tufanını Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak anlatıyor. Nuh Aleyhisselam 950 sene kavmi içinde Allah'a imana, ahirete hazırlık yapmaya insanları çağırmış da topu topu 80 kişi iman etmiş. Oğlu ve karısı bile inkar etmiş ya. Ondan sonra açmış ellerini, Ya Rabbi yeryüzünde hiç kafir kalmamacısına bunları helak et. Beddua etmiş yani. Hakikaten Cenab-ı Hak da Cebrail Aleyhisselam aracılığıyla bir gemi inşa etmesini emrediyor. Cebrail Aleyhisselam da nasıl yapacağını öğretiyor. Başında bizzat durarak. İçine Ham, Sam, Yefes denilen üç oğlu, çocukları ve torunlarının toplamı 80 kişi. Erkekli dişili hayvanlardan da gemiye almasını Cenab-ı Hak emrediyor. Sonra semadan yağmurlar boşanıyor. Yerden sular kaynıyor. Her taraf olmuş deniz. Aylarca ceviz kabuğu gibi o gemi sallanıp durmuş o suların üzerinde. Ve o inanan gemidekilerin dışındaki herkes helak olmuş. Hak ettiğini bulmuş. Evet. Ve böylece zalimleri tokatlıyor Cenab-ı Hak. İzâ ulgû fîhâ semi'û lehâ şehîgan ve hiye tefûr tekâdü temeyyüzü minel gayz. Şimdi bu ayetler de Mülk Suresinin 7. ve 8. ayetleri. Meali şerifi şöyle: oraya atıldıklarında cehennemin gürleyişini işitirler ki kaynayıp duruyor. Neredeyse öfkesinden parçalanacak. Yani içine atılan kafirlere, zındıklara, mülhitlere, münafıklara cehennem öyle kızıyor ve kızışıyor ki onlara karşı hiddetinden parçalanmak derecesine geliyor diye Rabbimiz böyle haber veriyor ayet-i kerimede. Bu ayetlerin sarahati açık ifadesiyle o zalim münkirlere cehennem öyle öfkeleniyor ki hiddetinden parça parça olmak ve parçalanmak derecesine geliyor. İşte böyle bir cinayet ammeye, genel bir cinayet, kafirin küfrü.
Ve hadsiz bir tecavüze karşı beşerin küçüklük ve ehemmiyetsizlik noktasında değil, belki zalimane cinayetinin azametine ve kafirane tecavüzünün dehşetine karşı Sultan-ı Kainat kendi raiyetinin hukukunun ehemmiyetini ve o münkirlerin küfür ve zulmündeki nihayetsiz çirkinliğini göstermek hikmetiyle fermanında gayet hiddet ve şiddetle o cinayeti ve cezasını, inkar cinayetini, inkarcılık cinayetini ve cezasını değil bin defa, belki milyonlar ve milyarlar ile tekrar etse yine israf ve kusur değil ki, 1000 seneden beri yüzer milyon insanlar her gün usanmadan kemali iştiyakla, şevkle ve ihtiyaçla okurlar o ayetleri, o sureleri. Yani Kur'an'daki tekrarlar başına değil, hikmeti varmış, hikmetli ve anlatılan gibi hakikatler. Evet, her gün, her zaman, herkes için bir alem gider, taze bir alemin kapısı kendine açılmasından geçici her bir alemini nurlandırmak için ihtiyaç ve iştiyakla La ilahe illallah cümlesini 1000 defa tekrar ile o değişen perdelerin her birisine bir la ilahe illallah'ı bir lamba yaptığı gibi, öyle de ya bu ifadelerin anlaşılıyor ki dilimiz durmamalı. Boş kaldıkça la ilahe illallah, la ilahe illallah deyip bu kelime-i tevhidi zikretmeliyiz, söylemeliyiz, o anlaşılıyor. Yani otobüste, dolmuşta, trende, uçakta boş bulunduğumuz zaman sağa sola boş boş bakacağımıza dilimizde la ilahe illallah, subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, estağfurullah, subhanallah ve bihamdi ve emsali ne kadar mübarek kelimeler varsa kutsi, bunların tekrarının lazım olduğunu bir lamba gibi alemimizi aydınlattığını Bediüzzaman böylece söylemiş de oluyor. Öyle de o kesretli geçici perdeleri ve o tazelenen seyyar kainatları karanlıklandırmamak ve ayneyi hayatında, hayat aynasında inikas eden yansıyan suretlerini çirkinleştirmemek ve lehinde şahit olabilen o misafir vaziyetleri aleyhine çevirmemek için o cinayetlerin cezalarını ve padişah-ı ezelinin şiddetli ve inatları kıran tehditlerini Kur'an okumakla takdir etmek, nefsinin tuğyanından, isyanından kurtulmaya çalışmak hikmetiyle Kur'an gayet manidar, çok anlamlı bir şekilde tekrar eder. Ve bu derece kuvvet ve şiddet ve tekrar ile tehdidat-ı Kur'aniyeyi, Kur'an'daki tehditleri hakikatsız tevehhüm etmekten, zannetmekten şeytan bile kaçar.
Onları dinlemeyen münkirlere, inkarcılara cehennem azabı aynı adalettir diye gösterir. Hem mesela Asayımusa gibi çok hikmetleri ve faydaları bulunan Kıssa-i Musa'nın aleyhisselam ve sair enbiyanın aleyhisselam kıssalarının çok tekrarında, yani Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz 25 ya da 28 tane peygamberin başından geçen kıssalar, olaylar anlatılıyor. Ve bazı peygamberlerin birkaç sürede tekrarı da yapılıyor. Ama farklı açılardan o tekrar yapılıyor. Bunların çok tekrarında Risalet-i Ahmediye'nin, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın hak elçisi olduğunun hakkaniyetine, doğruluğuna, bütün enbiyanın nübüvvetlerini bir hüccet, delil gösterip onların umumunu inkar edemeyen bu zatın risaletini, peygamberliğini hakikat noktasında inkar edemez hikmetiyle ve herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya muktedir ve muvaffak olamadığından her bir uzun ve mutavassıt sureyi birer küçük Kur'an hükmüne getirmek için ehemmiyetli erkan-ı imaniye gibi, ehemmiyetli iman rükünleri gibi o kıssaları tekrar etmesi değil israf, belki muktezai belagattır. Yani halin icabına uygun en güzel beyan anlamındadır Kur'an'daki tekrarlar. Ve hadise-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün Beni Adem'in, insanoğlunun en büyük hadisesi ve kainatın en azametli meselesi olduğunu ders vermektir. Eğer o olmayacak olsaydı Cenab-ı Hak alemleri yaratmayacaktı. İyi ki onu yaratmış, yoksa biz de yaratılmazdık. Çünkü hadis-i kutsi var. Eğer seni yaratmayacak olsaydım eflakı, yani alemleri, kainatı yaratmazdım diyor Cenab-ı Hak. Her şey onun yüzü hürmeti yaratılmış. Dünya, kainat ve ahiret, cennet, cehennem, her şey onun sayesinde var. Bundan daha büyük bir hadise mi olur? Öyleyse o hadise-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam geçmiş peygamberlerin kıssalarını da anlatarak ona bir delil yapıyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da. Evet, Kur'an'da Zat-ı Ahmediye'ye en büyük makam vermek ve dört erkanı imanı içine almakla La ilahe illallah rüknüne denk tutulan Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bak denk tutmuş, terazinin iki kefesi gibi. Bu kadar Allah kendi adının yanına koymuş. O kadar önemli bir hadise. Allah hepimizi kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet olmak şerefiyle şereflendirsin inşallah.
Risalet-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kainatın en büyük hakikati ve Zat-ı Ahmed Aleyhisselatü Vesselam bütün mahlukatın en eşrefi, en şereflisi ve hakikati Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tabir edilen külli şahsiyet maneviyesi ve makam-ı kutsisi iki cihanın en parlak bir güneşi olduğuna ve bu harika makama liyakatına, iki cihanın güneşi olma makamına layık olduğuna dair pek çok hüccetleri, delilleri ve emareleri kati bir surette Risale-i Nur'da ispat edilmiş. Binden birisi şudur ki, Es-sebebi kel-fail düsturuyla, yani bir şeye sebep olan onu işleyen gibidir prensibiyle, bütün ümmetinin bütün zamanlarda işlediği hasenatın bir misli onun defteri hasenatına girmesi. 1400 seneden beri kıyamete kadar dahil ne kadar Müslüman varsa, ne kadar ibadet, ne kadar İslam yolu hizmet yaparsa bir misli de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın defterine giriyor. Nasıl makamı her an tahmin edemeyeceğimiz kadar Cenab-ı Hak katında yükseltiliyor değil mi? Ve bütün kainatın hakikatlerini getirdiği nur ile iman, İslam nuru ile nurlandırması, değil yalnız cin ve insanları ve meleği ve zihayatları, hayat sahiplerini, belki kainatı ve semavatı ve arzı dünyayı minnettar eylemesi ve istidat lisanıyla nebatatın duaları ve ihtiyacı fıtri diliyle hayvanatın duaları gözümüz önünde bilfiil kabul olmasının şehadetiyle milyonlar, belki milyarlar fıtri ve reddedilmez duaları makbul olan sülehâ-i ümmeti, ümmetinden salih olan insanlar, hayırlı, iyi, veli, makbul olan insanların her gün o Zat Aleyhisselatü Vesselam salat ve selam ile rahmet duaları ve manevi kazançlarını en evvel o Zat-ı Aleyhisselatü Vesselam bağışlamaları. Bakın, yani mesela bir hatim duası yapılırken en evvel kime bağışlayarak başlıyoruz? Fahri kainat Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu tayyibelerini diye evvela ona hediye ediyoruz. Oradan başlıyoruz, ashab-ı kiram, evliyalar, enbiya hepsini dahil ediyoruz değil mi? Ama evvela ona bağışlıyoruz. Ve bütün ümmetçe okunan Kur'an'ın 300 bin hurufunun, harflerin her birisinin 10 sevaptan ta 100, ta 1000 hasene ve meyve vermesinden yalnız kıraat-ı Kur'an cihetiyle, Kur'an okuması itibariyle defteri amaline, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amel defterine Hadsiz nurlar girmesi haysiyetiyle o zatın Aleyhisselatü Vesselam şahsiyet-i maneviyesi olan hakikat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam istikbalde bir şecere-i tuba-i cennet, yani cennetteki tuba ağacı misali hükmünde olacağını, Allamül Guyub, bütün gayb olan her şeyi bilen Cenab-ı Hak bilmiş ve görmüş, o makama göre Kur'an'ında o azim ehemmiyeti vermiş ve fermanında onu tebaiyeti, yani Kur'an-ı Azimüşşan'da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyulmasını emrediyor Cenab-ı Hak. Nice ayetler, yani Allah'a ve Resulüne iman edin ve ona tabi olun şeklinde ayetler var. Ve sünnet-i seniyesine ittiba ile şefaatle mazhariyeti en ehemmiyetli bir mesele-i insaniye göstermiş ya. Mesela Cenab-ı Hak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a emrediyor. Ümmetine söyle ki eğer Allah'ın sizi sevmesini istiyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Böyle söyle diyor. Yani Allah'a manen yaklaşmanın, Allah'ın rızasını, hoşnutluğunu, muhabbetini üstümüze celbetmenin en kısa emin kestirme yolu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine sımsıkı sarılmak olduğunu ayetle Cenab-ı Hak Peygamberimize emrederek ümmetine böyle söyle diyor. Ve o haşmetli şecere-i Tuba'nın bir çekirdeği olan şahsiyeti beşeriyetini ve bidayetteki peygamberlik öncesindeki halini, vaziyet insaniyesini ara sıra nazara almasıdır. Esas hep peygamberlik cihetini Cenab-ı Hak nazara veriyor. Beşeriyet cihetini, normal bir insan kimliğini ara sıra nazara alıyor. İşte Kur'an'ın tekrar edilen hakikatleri bu kıymetli olduğundan tekraratında kuvvetli ve geniş bir mucize-i manevi bulmasına fıtrat-ı selime şehadet eder. Meğer maddiyunluk taunuyla, materyalist bir küflenmiş kafayla marazı kalbe, yani kalp, manevi kalp hastalığına ve vicdan hastalığına müptela olan. Yoksa hakikat halde ise anlatılan bu hakikatler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Kur'an'da yapılan tekrarların hikmetinin ne anlam taşıdığını hastalıklı olmayan bir akıl ve kalp daha iyi anlar. Kat yunkirul mer'u lav eşşemsi min remedin ve yunkirul femü ta'mel ma'i min sakam kaidesi dahil olur. Bu da enteresan bir şey. Şimdi bu bir kaideymiş. Bazen kişi gözündeki hastalık sebebiyle güneşin ışığını yadırgar.
Gözü olmuş miyop veya hipermetrop, ışığı bile fark edemiyor. Ama gibi olmuş. Ondan sonra gündüzün ortasında güneş yok demeye, gündüz yok demeye kalkıyor. Öyle şey olur mu? Senin nazarında yok. Her taraf güpegündüz. Ya da ağzında hastalığından dolayı suyun tadını inkar eder. Yani Kur'an'daki tekrarların ne büyük bir hikmet taşıdığını kendi kalp ve vicdan hastalığından dolayı kavrayamayan itiraz ediyor. Bu Kur'an'daki tekrarlar niye yapılmış? Halbuki Bediüzzaman baştan buraya kadar ortaya koyduğu izahattan anlaşılıyor ki Kur'an 6666 ayetinin tamamıyla bir mucizedir. Her kelimesinde, her ifadesinde bir hikmet, bir gaye, bir maksat, bir maslahat takip edilmiştir. Bu noktayı nazardan da baktığımızda Rabbimiz mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'e hakkıyla teslim olmayı, içindeki Rabbimizin emir ve yasaklarına hakkıyla bizlere uymayı nasip ve müyesser kılsın inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.